Sevgili yurttaşlarımız, çok değerli genç arkadaşlarım. Bugün on dokuz Mayıs Atatürk'ü anma, Gençlik ve Spor Bayramı. Bundan tam yüz üç yıl önce memleketin her yanının işgal altında olduğu, vatanını kurtarmak için eşi bulunmayan bir direniş gösterenlerin hain ilan edildiği bir dönemde, fikirleriyle, öngörüleriyle, inancıyla, kararlılığıyla ve gençliğiyle büyük bir lider yola çıktı. Ne mutlu ki bu yola çıkış gençliğin bayramı oldu. Ne mutlu ki o büyük önder, onu anlamayı bilen ve izleyenler için bugüne ışık tutmaya devam ediyor. Cumhuriyetimizin ve partimizin kurucusu, büyük önderimiz, eşsiz kahraman Mustafa Kemal Atatürk'ü ve silah arkadaşlarını saygıyla anıyorum. Bayramımız olan böyle bir günde ne yazık ki bizden çalınan gençliğimizi düşünüyorum. Üzülerek değil, bir daha asla geri alamayacağım yıllarımın, bir daha asla yaşayamayacağım anılarımın, bir daha asla kendine özgü haliyle görememekten endişe ettiğim şehrimin, bir yanını burada bırakarak başka ülkelere yola çıkan arkadaşlarımın, böyle bir devir, devirde itaat etmesi beklenen ve şiddet gören genç kadınların, potansiyeli yok edilmiş, torpil düzeniyle hayalleri elinden alınmış gençlerin, öğün atlamak zorunda kalan, gururu kırılan öğrencilerin, rutubetli ve karanlık evinde ben bu hayatta ne yapacağım diye soranların, tedavi olmakla karnını doyurmak arasında tercih yapmak zorunda kalanların öfkesini taşıyarak düşünüyorum. Her üç gençten birini işsiz bırakıp hiç utanmadan herkes iş bulacak diye bir kaide yok diyenler, eğitimi özelleştirip ailesinin parası yoksa okumasın diyenler, atanmayı bekleyen öğretmenleri antidepresan bağımlısı yapanlar, gençleri cemaat evlerine terk edip baskı altında canlarına kıymalarını izleyenler, barınma hakkını savunanlara başkenti yasaklayanlar ne yaptığının gayet farkında. Fabrika kurmak, istihdam yaratmak, gençleri borç batağından kurtarmak yerine zengin korumalı mevduata para akıtanlar, bu milletin emeğiyle yapılmış havalimanını sırf birilerini daha da zengin etmek için yıkma cüretini gösterenler, Avrupa'ya merak etmeyin size terörist gelmeyecek diye garanti verip milyonlarca sığınmacıyı burada tutanlar ne yaptığının gayet farkında. Kadın sanatçıları kıyafetiyle, müziğiyle, diliyle hedef gösterenler. Belki ilk kez konsere gidecek olan gençlerin K-pop eşcinselliği özendiriyor diyerek hevesini kursağında bırakanlar. Üniversiteleri kayyumla, öğrencileri darpla, gözaltıyla susturacağını, gelenekleri yasakla yok edeceğini zannedenler ne yaptığının gayet farkında.
on altı on yedi yaşındaki lise öğrencilerini iki ay önce atılan sloganların peşine düşüp okulundan gözaltına aldıranlar. Genç siyasetçileri dağıttığı broşürden, attığı tweetten, yaptığı yardımdan, yani aslında siyaset yapıp sesini yükselttikleri için hapsedenler ne yaptığının gayet farkında. Ve bütün bu yaşadıklarımızın sorumlusu bellidir. Cumhurbaşkanı Erdoğan ne yaptığının gayet farkında. Sayın Cumhurbaşkanı, yasaklarla bizi susturacağını zannediyor olabilirsin. Bu ülkenin insanlarına gülmeyi, eğlenmeyi unutturmaya çalışıyor olabilirsin. Gençleri işsizliğe, yoksulluğa, hatta açlığa terk etmenin hesabı hiç sorulmayacak sanıyor olabilirsin. Gençlere gözaltılarla, davalarla, İstanbul İl Başkanımız Sayın Canan Kaftancıoğlu'na siyaset yasağıyla hepimizi korkutacağını zannediyor olabilirsin. İstanbul Sözleşmesi'nden çıkarak kadınları yok edeceğini düşünüyor olabilirsin. Sana kötü bir haberim var. Biz senden hiç korkmuyoruz Sayın Cumhurbaşkanı. Ama belli ki sen bizden, kadınlardan, gençlerden, hatta artık şimdi çocuklardan çok ama çok korkuyorsun. Korkmakta da haklısın. Benim kuşağımın ve kardeşlerimin hiç öğrenmemesini istedikleri tecrübeler yaşadı bu ülke. İnsanların inancının, yaşam tarzının, kökeninin, kimliğinin sorgulandığı bir düzenin neler getirdiğini, İnsan hakkı ihlal edilen benden değilse susarım düşüncesinin adaleti ve demokrasiyi nasıl zedelediğini, bir kesime yönelen yasakların aslında hepimizin özgür düşüncesine kilit vurduğunu, hukuku ortadan kaldırmanın bir arada yaşama gücümüze yönelen bir saldırı olduğunu, siyaset yasaklarının kişilere değil milyonlara, sen bu düzene ait değilsin mesajı verdiğini, açlıkla baş başa bırakılan bir toplumun sen bu işlerden anlamazsın diyen siyasetçilerin düzeninden neler çektiğini bu ülke yaşadı. Ama bu ülke uçurumun kenarında yıkık bir ülkeden özgür yurttaşların cumhuriyetini de yarattı. Bizler işte o cumhuriyeti ikinci yüzyılında demokrasiyle taçlandıracağız. Adalet özlemiyle milyonlar, artık biz bir aradayız. Bugün on dokuz Mayıs. Gençlik kollarımızla Genel Başkanımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nun önderliğinde atamıza yürüyeceğiz. yirmi bir Mayıs'ta Maltepe'de milletin sesini bir kez daha duyuracağız. Gençlerin sesini, kadınların sesini, işçilerin, işsizlerin, adalet arayanların sesini duyacaksınız İstanbul'da. Buluşacağız. Güzel günlerde buluşacağız. Çok az kaldı. Bayramımız kutlu olsun. Teşekkür ederim.